İşte benim çalışkan yardımcılarım. Hoş geldiniz. Merhaba. Bugün yepyeni bir maceraya başlıyoruz. Bu macerada çok eski bir atlası inceleyeceğiz ve bu atlasta belirtilen bazı yerlere gideceğiz. Atlası oluşturan haritalar 16. yüzyılda yaşamış ünlü bir Türk denizciye ait. Bu tarihi kişi denizcilik alanındaki çalışmaları ve haritalarıyla tüm dünyada tanınıyor. Biliyor musun Karga? Osmanlı dönemindeki ilk atlas onun tarafından hazırlanmış. Çok ilginç. Gak! Bu atlas nerede şimdi? Önemli bir müzenin hazine kitaplığında saklanıyor. 7 haritadan oluşan bu atlas 1566 yılında Sultan II. Selim'e sunulmuş. Bu haritalar daha sonra Osmanlı haritacılığının ana kaynaklarından biri olmuş. O kadar eski zamanlarda nasıl çizmişler bu haritaları? Gak! Eski zamanlarda haritacılık hiç kolay bir iş değildi tabii. Araç gereçleri yoktu. Bilgileri kısıtlıydı. Buna rağmen bu atlas Akdeniz, Ege ve Karadeniz kıyılarını şaşılacak derecede doğru gösteriyor. Şaşırdım. Gak! Evet, şaşırtıcı. Bu hafta işte bu şaşırtıcı atlası inceleyeceğiz ve bu haritalarda gösterilen bazı yerlere gideceğiz. Ama önce bu ünlü denizcinin doğduğu yerin bugün hangi ilin sınırları içinde olduğunu bulmamız gerekiyor. Yarışmamız başlıyor. Gak! Evet çocuklar, hazır mısınız? İlk rotamız Akdeniz'de bulunan bir kıyı ilimiz. Bu ilin sınırları içindeki bölge çok eski zamanlardan beri yerleşim yeri. Ülkemizdeki en büyük mağaralardan biri burada bulunuyor. Bu mağara ülkemizdeki en eski insan yerleşimi olan mağara olarak biliniyor. Bu bölge tarih boyunca farklı medeniyetlerin yerleşim yeri olmuş. Ticari yollar üzerinde bulunduğu için sık sık el değiştirmiş. Türklerse 11. yüzyılda bu bölgeye yerleşmeye başladılar. Atlas'ın sahibi olan denizci de bugün bu ilin sınırları içinde kalan bir kasabada doğdu. Kasabanın adı Osmanlı arşivlerinde İlisuluk olarak geçiyor. Ancak köyde yetişen bu ünlü denizcinin anısına köyün adı değişmiş ve köye denizcinin adı verilmiş. Biz bu köyün bulunduğu ile ulaşmak için Akdeniz'de yol alıyoruz. Siz de hemen araştırmalarınızı yapın ve bize katılın. Bir yanı Akdeniz, diğer yanı Toroslarla çevrili olan bu ilde buluşalım. Hadi çabuk olun. Gak! Yarın aynı saatte yine TRT Çocuk ekranında olacağız. Yeni ipucunu kaçırmak istemiyorsanız siz de sakın geç kalmayın. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.